Of ya, ne yaptım ben böyle? Ya annenlere nasıl açıklayacağım bu durumu? Artık sana bazı gerçekleri açıklamanın zamanı geldi. Benim sihirli bir ailem ve sihirli güçlerim var. Oysa ben bu gece seninle normal insanlar gibi eğlenmek istiyordum. Tıpkı sizde yaptığımız gibi. Ama olmadı. Of ya, çok şey mi istiyorum? Bu cırk sesini evet olarak kabul ediyorum. Senden gerçekten özür dilerim Ceren. Ya biliyorum, özür dilemem senin çekirgeye dönüşmüş olmanı hafifletmez ama... Ne desen haklısın. Biliyorum bu seni teselli etmez ama... Yaprak ister misin?
Ya Ferit!
Hayır Selda, kendine gel. Aa, bıktım ama. Üf, şimdi otur şuraya bir karar ver. Ya Ferit'i seç ya Dilaver'i. Bir karar vermeden de kalkayım deme.
Peki. Tamam, haklısın abla. Of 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 of!
Muhabbetinizi bölmüyorum inşallah.
Yo hayır, Ceren'le cırklaşıyorduk. Of Melda hala ya, ne yapacağım ben şimdi? En iyi arkadaşım çekirgeye dönüştü. Yok mu bunun bir çaresi?
Aslında galiba var.
Gerçekten mi?
Yanlış hatırlamıyorsam 803 numaralı kural işimize yarayabilir.
Efendim, dünyadaki dilaverlerin listesi.
Ver listeyi. Tokmağı da ver canım. Birazdan lazım olacak bana.
Ceren'i kurtarabiliriz. Oku bakalım. Kural 803.
Kural 803. Bilinci yerinde olmayan normaller bu tarafa girip çıkabilirler.
Hiç ümitlenme küçük hanım. Arkadaşım buraya geldiğinde bilinç gayet yerindeydi.
Hayır, uyuyordu. Ve de rüyasında buraya geldi. Yani onu rüya gördüğüne ikna edeceğiz. Sonra da hep birlikte eve gideceğiz.
İkna mı edeceksiniz? Nasıl yapacaksınız bunu?
Sen Ceren'i eski haline döndür, bize de 5 dakika ver.
Karşılığında...
<laughs> Karşılığında ben seninle kalmaya karar verdim Ferit. Ya bir de bu kaçmaca kovalamaca nereye kadar? Benim için bir tek Ferit var.
Nihayet aklın başına geldi. 5 dakikanız var.
Ay! Ay! Neredeyim ben? Ah! Ayşegül sen de buradasın, ne güzel.
Yo, hayır, ben burada değilim. Aslında sen de burada değilsin.
Ha?
Çünkü sen şu an bir rüya görüyorsun. Bu bir rüya.
Rüya.
Ayşegül sesine ne oldu? Niye öyle yaya yaya konuşuyorsun?
Rüya. Yardım etsenize. Bu bir rüya.
Ayşegül doğru söylüyor Ceren. Bu bir rüya.
Rüya. Rüya.
Evet, bu bir rüya Ceren. Bak, bak elmanın büyüklüğüne bak.
Rüya. Rüya.
Böyle elma olur mu hiç? Bir tek rüyada olur.
Rüya.
Ve sen şu anda rüya görüyorsun.
Ha.
Bu elma rüyası.
Rüya.
Elma rüyası.
Rüya. Rüya. Rüya.
Rüya. Rüya.
Rüya. Sana bir test yapacağız.
Rüya.
Test mi? Ay ne testi? Hiç de çalışmadım. Ne testi bu?
Güney Amerika coğrafyası.
Süren başladı.
Arjantin ve Brezilya'nın en yüksek 18 dağın isimleri nelerdir? Ne?
Süren doldu. Sınıfta kaldın.
Aa, ay ne çabuk.
Ne çabuğu. 4 saattir boş boş sınav kağıdına bakıyorsun.
Aa, şu rahmetli deden değil mi? Hadi koş yakala, koş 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 koş.
Ceren! Ceren!
Dede! Ay dede dur nereye? Ay bu ne ya, koşuyorum koşuyorum bir adım bile yaklaşamıyorum.
Çünkü bu bir rüya.
Bu olamaz çünkü biri eksik, onu göremiyorum.
Rüya. Kimi?
Kıvanç Tatlıtuğ.
İşte orada.
Burası neresi?
Ay ben sizin çok büyük bir hayranınızım. <laughs>
Ne? Bundan sonra yatmadan önce yemek yemeyeceğim. Çok acayip rüyalar görmeye başladım.
Evet.
Evet. Bu bir rüya.
Bu bir rüya.
Görüyor musun bu elmayı? Bu elma kocaman.
Rüya. Rüya.
Ancak rüyada görülen elma. Yani rüyadasın.
Yani rüyadasın.
Rüyadasın. Rüyadasın.
Rüyadasın.
Oh her şeyi gördüm, artık uyanabilirim. Ayşegül uyanıp rüyamı sana anlatmak istiyorum.
Tamam ama önce uyanmak istiyorsan uyumak zorundasın.
Niye?
Çünkü şu an rüyadasın. Bu bir rüya. Rüya. Hadi uyu.
Hadi uyuyayım bari.
Tamam yeter. Götürün arkadaşınızı. Biz de Selda'yla baş başa kalalım.
Olmaz Ferit, ben de gidiyorum.
Ne? Hani kalacaktın?
Kalamam Ferit. Çünkü sen şu anda rüyadasın. Rüyadasın. Uyuyorsun. Uyuyorsun. Hadi çabuk gidelim.
Hı? Hı? Vay uyanıklar vay. Hayatı beni. Ben yapacağımı bilirim.
Dilaverler.
Hadi geçmiş olsun.
Ay haftaya sen Cerenlere git istersen.
Herhalde yani.
Ay.
Bir tek neye üzüldüm biliyor musunuz?
Neye?
Kıvanç Tatlıtuğ'un imzalı fotoğrafını alamadığıma.
Ay hadi yürü abla yürü.
Kıvanç. <laughs> Ucuz atlattık. Az kalsın mahvoluyorduk.
Gördün mü bak her şey normale döndü işte.
Ya.
Ya hemen hemen her şey.
Hey koçum be, pencüse severler güzeli gencüse. Şeş kapısını al, şeş kapısını. Şeşi şeşi ha.
Düş şeş. <laughs> Bak buna bilek derler. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.